Merhaba dostlar. Evet, size demiştim ya, vlogumu, bunda, vlog, son vlogumu izlediyseniz orada içli ketenin hamurunun yoğruluşunu göstermiştim ve yapılışını da sizlere göstereceğim demiştim. Tekrardan selamlar olsun değerli dostlar. Bakın hamurum bu hale gelmiş benim. Bayağı bir kabardı. Bayağı, <laughs> bayağı değil, bayağı bir bayağı. Şimdi ben bunu şöyle bir havasını alacağım efendim. Bismillah. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Bakın mis gibi dolmuş. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Tekrar şöyle bir yoğurdum ben bunu. Hem havasını alalım. Bakın dostlar, mis gibi çok güzel, pürüzsüz, çok güzel bir hamur yoğurdum. Burada da tepsime un serptim altına. Güzelce bunu hamur e, kesiciyle keseceğim. Bezeler halinde alacağım. Aldıktan sonra biraz daha uyutacağım. Şöyle bir dinlensin. Ondan sonra Ercan Bey gelince de onunla birlikte yapalım. Ya hep işi ben yapıyorum değil mi? Biraz da Ercan'a yaptıralım. Gerçekten kıvamı falan hepsi çok güzel oldu dostlar. Yani güzel oluyor bu kete. Dediğim gibi ben yarısını hamur e, neyli yapacaktım Sude?
Hmm, cevizli mi?
Hayır.
Unuttum.
Peynirli.
Ha evet, peynirli.
Evet böyle. Bunlardan şu şu şekillerde keseceğim. Sonra bunlardan güzel bezeler alacağım. Artık kaç beze çıkarsa efendim. Çok güzel bir şekilde de biraz büyük alıyorum bezeleri. Bunların bezelerini alayım ben, yapayım dostlar. Ercan Bey gelince de güzelce hemen içleri nasıl yapılıyormuş, nasıl ediliyormuş onları sizlere gösterelim. Evet dostlarım, kızım göster beni. Biliyorsunuz bu vlogumu izlerken e, ketemin, pardon bundan önceki vlogumu izlediğiniz zaman vlogumda bunların tarifini vermiştim. Bu vlogumda da yapılışını göstereceğim. Tekrar tekrar söylüyorum ki bazen arkadaşlar diyor bunun tarifi falan niye yok diye. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Yapın, buzluğunuza da atın. Yapılışı da çok basit, çok kolay. Önemli olan hamurunuzun bu şekilde yoğurup kabarması efendim. Biz biraz sonra Ercan Bey gelsin. Onunla da devam yapalım. Hem biraz eğleniriz, sohbet ederiz. Ercan'a...
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Efendim ben hamurumu yoğurdum. Hamurum şişti. Şimdi ne yapacağız Selma'cığım? Börek yapacağız değil mi? Evet, hamurumu gösterelim.
Evet, evet arkadaşlar. Ben hamuru biliyorsunuz <laughs> bezelemiştim. Hamur Ercan'ı beklerken bayağı bir bezelenmiş.
Ha, ben yoğurmadım değil mi?
<laughs> Evet.
He.
Şimdi ben bu hamurdan size açacağım ketelerimi. Birazdan size göstereceğim. Şöyle kenara alayım.
Selma'cığım ben mi açayım, sen mi açacaksın?
Ben açacağım Ercan'cığım.
İyi tamam, sen aç.
Evet arkadaşlar.
Güzel yap bak ne olursun. Hadi bakayım.
İçli ketemizden başlayalım. Ben bunun birazını içli kete yapacağım. Birazını da e, bunlar Ercanlar, çocuklar şey yemedikleri için içli peynirli yapacağım.
Ben içli fazla sevmiyorum. Peynirli yap, patatesli yap.
Siz siz isterseniz merdane ile de açabilirsiniz.
Ben severim.
İsterseniz daha ince bir oklava kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar ben elimden açıyorum ha.
Artık nasıl nasıl yapabiliyorsanız benim için fark etmez. Ben her türlü de yaparım. <laughs> Yani
Bayanlar kolaya kaçıyor. Hemen merdanenin oklavadan açıyorlar. Ben elimle böyle böyle yapıyorum, açılıyor. Hiç sıkıntı yok bende.
Yani bunu ne kadar ince açarsanız dostlar o kadar sizin için daha böyle tel tel daha güzel olur. Ben bezileri ne çok büyük ne çok küçük aldım.
Ben peynirleri buraya koyayım mı? Ben, ben kapatacağım değil mi?
Hayır Ercan, hayır Ercan, hayır, sabret, sanki hiç yemedin, hiç görmedin, bir heyecanlandın, ne oldu, hayırdır?
Acıktım.
Yedin ya Ercan akşam yemeğini.
Yarım yedim Selma, ben bundan yiyeceğim.
Hayır Ercan, her zamanki gibi yedin.
Selma bunu kime yapıyor?
Bunu seyircilerimize göstermek için.
<laughs> Yedirmeyeceğim. Allah aşk olsun Selma. Vallahi var ya. Allah Allah karının kadın kadının eline düşürmesin. Yani bayanlar diyor ya erkeğin eline düşürmesin. Aslında tam tersi, Allah kadınların eline düşürmesin. Tamam, kadınlarımız baş tacı ama bu kadar da olmaz yani. Yedirmeyecekmiş, yandık. Selma yamuk yumuk yapıyorsun Selma. Ben böyle mi öğrettim sana Selma?
Ercan sussana.
Bak elin ayağına dolaşıyorum ben konuştukça. <laughs> İyi hadi bakayım, hadi göster bakayım marifetini hadi.
Hiç de alakası yok.
Arkadaşlar bunları ben hep Selma'ya öğrettim. yirmi beş yılda.
Sen mi?
E, evet.
Ben sizden bir çöp öğrenmedim be.
<laughs> Ben öğrettim arkadaşlar hamurun yoğurmasını etmesini. Ah ah bir de mantı yapsa ah.
Yok arkadaşlar yok. Çöp bile öğretmediler. Hiçbir şey. Hepsini anamın evinde öğrendim.
Aşk olsun Selma. Çay demlemesini de ben öğrettim ama niye öyle diyorsun?
Çay. Allah Allah.
<laughs> Ama çay ama çay kaç türlü çekilir biliyorsun, şey e, demlenir biliyor musun sen?
Ben neredeydim? Evet dostlar bakın.
Güzel oldu. Şimdi içine ne geliyor?
Biraz daha mı açsam?
Yok çok ince olur. Ne yapayım? Börek mi yapacağım?
Ercancığım lütfen.
Efendim. Evet, evet, evet.
Vlog doluyor ya, elim ayağıma dolanıyor.
Ee, çok yavaş yapıyorsun hayatım. Gerçekten söylüyorum ha. Ben şimdi üç dört tane bitirdiydim.
Yalan konuşma Ercan.
Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız?
Siz bezilerinizi büyük alırsanız daha büyük açın dostlar.
İyisinizdir inşallah.
Benim yaptığım beziler maalesef küçük beziler. O yüzden anca bakın bu kadar açabildim. Şimdi arkadaşlar böyle tereyağı, tereyağı ben erittim.
Evet.
Aynen bu şekilde yağlayacağız. Bakın.
Selma fırını açayım mı?
Aç Ercan.
Selma fırında bana açtırıyorsun. Selma hiçbir şey yapmamışsın Selma. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Her şeyi benden bekliyor. Selma olmuyor böyle. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ben ee,
Bakın dostlar.
kaça açayım?
Bu, bu kısımlarında aç Ercan, işte ısın, ısınsın.
Tamam, iki yüz yetmiş beş açtım ısınsın diye.
Her yerini aynı bu şekilde yağlıyoruz.
Ondan sonra bitiyor değil mi?
Hayır Ercan sen de Allah'ım ya Rabbim. Bu kısmı gene aynı bu şekil.
Arkadaşlar lütfen çok konuşmayın. Bak Selma'nın kafası karışıyor. <laughs> Ee, çay da kaynamadı daha, görüyor musun?
Bu şekil efendim. Aynı şekilde yağlıyoruz. Burada sürekli yağ.
Şey, e, bu tereyağı değil mi Selma?
Evet.
Onu söyledim mi arkadaşlara?
Evet söyledim.
Ben geç sana söylemiştim, tereyağından yap Selma dedim.
Evet. Bakın dostlar, şimdi ben bunu alacağım. Bu kenarda uyuyacak.
Bir uyuyacak, uyusun.
Evet.
Ee, ee, e. Uyusun da büyüsün ninni. Büyüsün de Ercan'a baba desin ninni.
Ve ben devamlı bir şekilde gene bakın bir beze aldım elime.
Evet, şimdi ikincisinde.
Gene bu şekilde açacağım.
O zaman önce aç, vlogun olmasın istersen.
Ben bunları açayım, bir bitireyim. Sonra içlerken gene beraber olalım dostlar. Kızım pauzesini yap.
Evet, ben bu yapamıyor arkadaşlar. Hemen ben yapacağım. Ben geliyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, benim bezelerim az kaldı.
He Selma?
İşte bu kadar kaldı. Ben gene bir kere daha size göstereceğim. Ercan oflama, Ercan oflama başımda.
Uf.
Şey, şuna bak ya.
Beni çek. Ellerimde can kalmadı arkadaşlar. İşten gel o kadar hamuru aç var ya.
Yalan arkadaşlar, yalan.
Dedim Selma dedim şu, şu iki şu iki üç tane de Selma dedim artık sen yap Allah aşkına dedim.
Çıldırttı beni burada.
Benim artık dedim tansiyonum düştü, başım döndü. Bir bardak çay içtim. Onu zor güç içtim işte. Vallahi ne yapayım işte ben böyleyim.
Arkadaşlar eğer siz e, kızım göster burayı, babaya bırak.
<laughs>
Eğer hani e, fırçayla e, erinirseniz bakın bu şekilde de yapabilirsiniz.
Yani ben sana göstereyim demin.
Heh, evet Ercan Bey gösterdi. Her şeyi biliyor ya.
<laughs>
Aslında bir şeyi bilmez. Gene efendim bakın bu şekilde yağları sürüyorum.
Aşk olsun Selma, vallahi kalbimi kırdın. Kalbimi kırdın ya.
Hani bir kere daha göstereyim dedim, içimde kalmasın. Bu şekilde efendim yağları da.
Yaptıklarını da göster kızım.
Dur şunu yapalım öyle göstersin.
E, onu da oraya koy. Tamam.
Zaten hamur kendi kendine şey yapıyor efendim. Bakın gerçekten kendi açılıyor. Bunu da.
Hiç, hiç yorulmadın değil mi Selma?
Va Ercan ben yorulmadım. Beynim yoruldu sesinle.
He, Ben ama hiç konuşmam ki.
Sen mi Ercan?
Aşk olsun sen. Selma niye öyle diyorsun Selma? Bak bütün işleri bana yaptırıyorsun, yapma.
Bakın arkadaşlar, her yerini yağlıyoruz. Kayseri ketesi işte mantımızda, ketemizde böyle meşakket, meşakkatlidir efendim.
Tamam da sen hep her yaptığın Kayserice Kayserice.
Diyemedim.
E, Sivas'ta bir şey yemeyecek miyiz?
Vallahi ben sizden bir şey görmedim ki öğreneyim de yapayım.
O, o, o zaman o zaman ben şu tatile girdim de ben sana Sivas yemeklerinden Sivas hamuru açayım.
Aman istemem, yok. Ben Kayseri yemeğimi yapsam yeter.
Yani
Evet efendim, bakın gene bezilerimi açacağım. Burada da açtığım bezilerim var. Burada soğusun diye bıraktım. Bakın bunlar burada soğuyacak. Ondan sonrası kolay. Bakın buraya hazırladım. Burada bekliyor. Bunları yeni yaptım. Bunları başında yaptıklarım.
onlar soğuması mı lazım Selma?
Yağın donması lazım.
O zaman ben onları üfüreyim, soğusun hemen.
Hayır Ercan, başladın gene.
<laughs>
Ben oklavamı değiştirdim.
Kızım sen beni çek.
İnce oklava aldım dostlar.
Ee, ay ben <laughs> vuracağım zannettim. Ee, arkadaşlar vallahi yoruldum ya. Oo, bir çay içtim de kahve daha içemedim de kahve içseydim.
Ercan, ben e, sana söylemeyecektim aslında da.
Efendim. Aa dur şimdi. Aa, durun anam durun dur dur.
<laughs> Dün e, ben bir alışverişe gittim. Dün cumartesiydi efendim, bugün pazar günü. E, ben bütün alışverişlerimi yaptım. Ercan çalıştığı için, hafta öğlenci olduğu için.
Sen beni çek hele, benim e, ta, elim ayağım titremeye başlıyor çabuk.
Ondan sonra ben Tuğçe ile birlikte Aldi'ye gittim, Rewe'ye gittim. Alışverişlerimi yaptım. Sakin ol, şuna bir yatıştırıcı bir şey verin.
Çabuk Selma, kalbim dayanmıyor, para harcadın deme bana.
Ondan sonra efendim arkadaşım aradı. Dedi ki kız Selma dedi filan yerde dedi ucuzluk varmış. Söylemeyeceğim, Facebook'lular duymasın.
Hani, hani sen daha... <laughs>
Pazartesi çünkü ben yarın geri gideceğim.
Hani
Gene gideceğiz ha. Sabah erken kalk Ercan'cığım.
ben yarın çalışıyorum, kusura bakmayın. Bana bana Selma ne ucuzdu, dur hele durun arkadaşlar, ben de sizle beraber öğreniyorum ha.
Dur öğrenirsin öğrenirsin. Bakın dostlarım, gördünüz mü?
Hadi hadi çabuk çabuk söyle, elim ayağım titremeye başladı.
Ondan sonra
Annem bölüm yapıyor.
Bırak şu hamurunu. Anlat hele, anlat.
Fragman koyuyor arasına.
Ondan sonra dostlar ne yaptım biliyor musunuz?
Ee?
Arkadaş aradı mı?
He?
Ben de ketemi, hamurunu, malzemelerini çıkarttım ama daha hamurunu yoğurmamıştım. Sadece malzemeleri ortaya çıkarttım.
Hele ondan mı yapmadın sen dün?
Evet, o gün yapamadım işte. Dedim ki yapayım da şu keteler çıksın aradan. Arkadaş da Selma dedi, ha dedim.
He?
Filan yerde dedi, çok güzel dedi, pahalı dedi. Nevresim takımları, battaniyeler, bir şeyler ucuzlamış kız dedi. yetmiş eurodan beş euroya düşmüş. Neyi dedim.
Ama sana yal sana yalvarırım lütfen seni arayan kişinin ismini bana söyleme.
Yok canım, o bende kalsın.
Ha, sakın ismini bana söyleme.
<laughs> Şerif abla.
Anlat hele Selma. Selma ne ucuz Allah.
Şerif abla vallahi, Şerif abla çağırdı beni.
Şerife.
Gülfer abla. <laughs>
Şerife bacı.
Kızacaklar isimleri.
Şerife bacım niye yapıyorsun? Ben size demiyor muyum ucuzluk olduğunda aramayın şu kadını diye.
İsim vermeyin Ercan, ben unuttum.
Lütfen. E sen söyledin işte, yapma Selma, niye öyle yapıyorsun ya?
Neyse ben
Gitti paracıklarım yine gitti. Ben boşa çalıştım desene bugün.
Sakin ol, ne yapıyorsun? Manyaklaşma Ercan'cığım, ne yapıyorsun?
Selma tamam da yapma kurban olayım.
The window is open.
Ben arkadaşlar ben istifa ediyorum işlerinden.
Hele bir et, hele bir et vallahi. <laughs> O zaman görürsün anyayı konyayı.
Ben kaşığına ben kep ben e, e, kaşığına getiriyorum, Selma kepçeyle götürüyor.
Efendim bir sorun, niye harcamış Selma o paraları? Bir sorun ya.
Soralım niye?
Çabuk.
Bir sorun.
Çabuk Selma.
Soruyoruz niye?
Niye harcadın Selma?
Efendim yetmiş eurodan beş euroya düşmüş markalı nevresim takımları.
Hı? İyi.
Tek kişilik.
Ha beş lira mı harcadın? Ha tamam harca canım.
Hey canım yüz lira. <laughs> Sakin ol.
Ne? yüz euro mu harcadın?
Ercan paramı yüz euro sus. Sanki çocuğun eline versen kabul etmez.
yüz euro.
Evet Ercan bu abartma, normalde böyle desin lütfen. Dostumuz düşmanımız sakin.
Selma ben beş saat çalışıyorum yüz euro için.
Ercan video bu video.
Ha, olsun.
Oyun yapmıyoruz.
Arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar ben artık var ya tişörtü mışörtü yırtacağım atacağım.
Bak hamuru da yapamadım. Sakin ol, onlara da para verdik.
<laughs>
Yok bunu firma Selma yalan söyleme.
O
Ha firmanın tişörtü mü?
<laughs>
Gözüm de görmüyor.
Bak ben her şeyi bedavaya getiriyorum.
ama onu da parayla almadık mı?
Hayır bunlar değil.
Ama Ercan bir kereliğe mahsus bedava. Ondan sonrası para var.
E, tamam bir kere olsun.
Parayla.
O firmaya can sağ olun. Adamlar bana veriyor parayı. Ne yapayım?
İyi de sen de orada çalışıyorsun.
Ben kız ben yüz euroya beş saat çalışıyorum.
Onlar sana veriyor, sen geri veriyorsun.
beş saat.
Ercan şimdi oklavayı var ya.
Biz de altı saat okula gidiyoruz.
<laughs> Neyse Ercan'cığım sakin. Efendim vlogum fazla uzun sürmesin.
Aa, vallahi moralim gitti ha. Vallahi moralim vallahi düştü benim.
Bakın ben şu kalanları da bitireyim. Bir de içlerini koyarken size göstereyim.
He, ama ne aldığını anlatmadın bana.
İşte böyle açın dostlar.
Sen bana yüz euro harcadın diyorsun, ben bir şey görmedim.
Oo, on bir dakika olmuş.
Bana ne on bir dakika, ben paralarımı istiyorum.
Arkadaşlar ben şimdi Ercan sakin ol öf. Arkadaşlar ben bunu bir tur daha açayım. Hemen şunları da bitireyim içleri koyarken sizlere bir iç kısmını göstereyim.
Beni beni
Bir de pişmiş halini göstereyim. O arada da aldıklarım neyse onları göstereceğim size.
beni
Ama dedim ya geçti.
beni hamuruna kandırıyorsun değil mi?
İşte arkadaşlar görüşmek üzere.
Öf sus. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördünüz ben yaptım.
Ercan.
Şimdi bunları ben parmaklarına ayıracağım da benim parmaklarım ağrıyor. Yoruldum açmaktan. Selma'ya rica ettim. Selma dedim, Selma'cığım sen yapar mısın bunları?
Evet arkadaşlar, isterseniz siz elinizle açarsınız.
Ben ben elimden açıyorum Selma.
Hani isterseniz merdanenizle, oklavanızla.
Ee?
Hani boyutları size kalmış bir şey. Siz ne kadar istiyorsanız ben bunları bu şekilde açtım dostlar. Heh, bu şekilde.
Evet.
Bunları da açacağım aynı şekil.
Ben elimden açıyorum. Selma sen niye oklavadan açıyorsun? Selma sen merdane diyorsun, ben oklava diyorum, doğru mu?
Fark etmez Ercan, hepsi aynı.
Aa, elime, elinden açsana Selma'cığım. Sen elin lezzetini vermiyorsun. Bak ben veriyorum Selma.
Evet dostlar.
Evet dostlar.
Şimdi ben bunun
İç değil mi?
Evet, sabunu erken yaptığım için biraz kurudu.
Normal, beni bekledin bütün işi bana bırakmak için. Daha gayet normal. Seni de anlıyorum Selma'cığım. Yoruluyorsun akşama kadar. Ben biliyorum. Bu parmaklar çok yoruluyor.
Bu cevizli Ercan'cığım, tamam Allah aşkına.
Tamam, sustum Selma.
Efendim bu cevizli,
Evet.
cevizli iç. Siz isterseniz daha çok koyabilirsiniz. Bir de ben peynirliyi size göstereceğim. Vlogum çok uzun sürmez olmasın diye. Ay ağızları tozlanmasın diye benim bir kötü huyum var dostlar.
Yok, doğrusunu yapıyorsun. Kapatacaksın Selma. Ben kızarım.
Evet, bunun da şöyle bolca peynirini koyalım.
Bu da peynirli.
Şöyle ortasını geniş yapıyorum.
Evet.
Bakın püf noktasını. Bakın efendim, bu kısımlarını birleştiriyorum. Şu kısmı da birleştiriyorum. Şu kısmı da birleştiriyorum.
Yani dört kare yapmış oluyorsun he?
Şu kısımlarında çimdik diyoruz ya. Çimdik atıyorum.
Ha, bana attığın gibi he.
Bakın. Hay Ercan ya. Bir dakika tarif veriyorum Ercan.
<laughs> Ha tamam. <laughs> Olsun, gözüküyor.
Bakın dostlar. Şu kısımları hem açılmasın diye bu şekilde.
Ha, güzel durdu ha. Kelebek gibi. Çok güzel oldu Selma'cığım.
Zarf Ercan.
Ha, zarf da olabilir Selma. Olsun, ben kelebek görüyorum.
Evet.
<laughs>
Sonra da
Kızım beni çeksene sen, hamuru ne yapacaksın? Hamur herkes yapıyor. Benim günlük yaptığım iş bu. <laughs> Değil mi arkadaşlar?
evet efendim, bunu tepsime alıyorum.
Yani. Evet Selma'cığım.
Bu peynirli kısmı. Evet, bu da
Cevizli.
cevizlisi.
Nasıl? Cevizleri çok...
Aman sen de Ercan.
Ne?
Bu Kayseri ketesi de böyle efendim. İsterseniz böyle kapatabilirsiniz.
Hmm.
Bakın bu kısımlarını bu şekilde aynı.
Arkadaşlar ee, ben ilk defa Kayseri ketesini görüyorum burada.
Yalan konuşma Ercan. Abo. Evet efendim.
Selma'yı sinirlendiriyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Elimden o geliyor.
İsterseniz bakın şu şekilde yapabilirsiniz. Bu hamur elinizdeyse yani yalancı mülföy hamuru ya. Değil mi size?
Yalancı olur mu? Sen bunu açma da hamuru yoğurmadın mı?
Bakın isterseniz şu şekilde kapatabilirsiniz. İlla yok Selma aman ondan kim uğraşacak derseniz.
Ha o. Selma mantı gibi kapatsana şöyle. Ha.
Bakın arkadaşlar.
Ha mantı, aha mantı. Mantı. Kaşığa kırk tane sığıyor arkadaşlar böyle.
İsterseniz bu şekilde bunları küçültebilirsiniz de. Bakın benim bezelerim büyük olduğu için ben bu şekil yaptım.
Can.
Bunlar kat kat oluyor çünkü.
Ay ah. Bunu gördüm ya, aklıma mantı geldi.
Bakın işte bu şekilde olabiliyor.
Ay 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 ay.
Sonra bunun üzerine ben yumurta sarısını süreceğim.
Onu ben yapayım mı Selma? Yorulma sen.
Bunların üzerine bakın böyle. Yumurta sarılarından süreceğim efendim. Yumurta sarımın içinde birazcık süt var.
Evet.
Birazcık da zeytinyağı var gene.
Evet. Tabii ben sevgimi de kattım içine arkadaşlar, daha güzel.
Evet, Ercan Bey'in sevgisi var içinde.
Evet, daha güzel kızarsın diye.
Bunu da böyle. Yani bu da size ben fikir olsun diye bir tanesini böyle yaptım ama diğerlerini ben öyle katlayacağım.
Ay kadın yapana kadar ölme. Ben yapayım şunu hemen iki dakikada ya. Getir kızım getir.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da e, Sivas ketesi oluyor.
Ercan yapışır o, ne yapıyor?
Hayır, ne yapışması Selma. Lütfen aşkım. Benim işime karışma lütfen ya.
Ercan incetme çok, yapma.
Hayır, zaten benden öğrendin hepsini.
Sivas ketesiymiş. Kaç sefer yedin uyduruyorsun.
Ya yeme.
Sanki esnaftan yapmışlar da yemişler gibi uydurma.
İlk defa yiyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, elimden gelmeyen yoktur. Her şey geliyor elimden.
Ercan ne yaptın onu öyle?
Selma bırak da ben...
Ya yapma ya.
Lütfen benim işime karışma diyorum sana ya Selma.
Ne yapıyorsun, hamuru bir dikdörtgen yaptın Ercan, bu nasıl tarif olacak?
Ya ben ben kendim hani gösterecektim arkadaşlar, ben değişik.
Hadi git şuradan.
Ben ben böyle şey topak yine benim yaptığımı beğenmedi.
Aa, olur mu öyle? Gene Ali'ye verdin ha.
Ben bunu böyle yapacağım.
Güzelim şeyi. Ben buna ne kadar uğraştım, senin haberin var mı?
Bir de ben bir de ben bir form vereyim arkadaşlara göstereyim.
Hayır, sen hiçbir formül verme.
Korkuyor ha. Boynuz kulağa geçer diye arkadaşlar.
Ee, öyle mi?
Korkuyor, korkuyor.
Evet dostlar, ben bunu şu Ercan Bey'le daha fazla sizin önünüzde rezil olmayayım.
E, yok olmuyor canım. Niye olacaksın Selma?
Ben şunları bir bitireyim Allah aşkına. Vallahi terledim, yemin ediyorum terledim. Şunları bitireyim, bir de pişmiş haliyle beraber olalım.
Ondan sonra on, şimdi ondan sonra bana cimcik atacak arkadaş.
Biraz kapat kapat.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ee, Selma Hanım'ın ve Ercan Bey'in Kayseri ketesi bakın nasıl şişiyor, nasıl kubarıyor. Yani kabarıyor daha doğrusu, kubarıyor demeyeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum ha, yemin ederim ha, size tarif vereceğim diye çok yoruldum ha. İşten geldim, evde hamurla uğraş.
Tam yakından çeksene Ercan, gene sustum sustum da gene dayanamadım, konuşasım geldi.
Aha. <laughs> Sen maşallah hiç zaten konuşmadan duramazsın kardeşim.
Ama Ercan tam düzgün çek.
Bakın arkadaşlar ne güzel bu. Gerçekten çok şahane duruyor. Eline sağlık. Bu de bunun pişmiş halini size gösterelim. Ondan sonra kararı siz verin. Evet arkadaşlar. Sonunda muradıma erdim.
Bak.
Bakalım ketemize bir bakın lütfen arkadaşlar. Ellerime sağlık ha. Ee, yarı Sivas oldu, yarı Kayseri oldu ama.
Yok efendim, bu bizim Kayserimizin içli keteleri efendim.
He.
Yalnız bizimkisiler peynirli.
Çok güzel kokuyor.
Bir tek e, fırındakiler, bunları göster Tuğçe. Bakın efendim, bunlar da sırf e, siz pardon, bu da peynirli. Pardon, bunu Tuğçe son anda süsledi. Ben unutmuşum süs yapmayı.
Ya teşekkür
Olsun.
Sırf burası kete efendim.
Kete.
Bakın sadece beş tane bana kete bıraktırdılar.
He.
Hepsini peynirli yaptırdılar.
Ben peynir... Ay Selma yumuşacık duruyor kız.
Evet, şimdi biz bunları alalım tabağımıza. Gerçekten dostlar yapın.
Önce tabağa sonra
Mideye.
like.
Mutlaka arkadaşlar deneyin.
Ya bu, bu ya sık sık yapsana bunlardan Selma Allah aşkına ya.
Gerçekten. Bakın yemin ediyorum, bakın milföy hamuru gibi.
Yoruluyorsun ha.
Bakın arkadaşlar yemin ediyorum açacağım sizin için. Sıcak, daha yeni fırından çıkardığım için.
Bölemiyoruz.
Gerçekten mutlaka yapın. Bakın altı da nar gibi pişti. Ben de piştim ama.
Vallahi helal olsun bana be Selma.
Vallahi bismillah.
Ver Selma, ben açarım, ben açarım.
Sıcak ama sıcak ama dostlar bakın. Bakın kat kat, yemin ediyorum kat kat.
Evet.
Bakın dostlarım şöyle.
Sanki şey e, hani e, börek var ya, wie heißt das nochmal?
Sesini duysanız bakın o gördüğünüz şeylerde bakın buraları hep kat kat.
Selma ne yapıyorsun? Ben yiyeceğim bunları.
Ercan bu ha, öyle yapıyor ev şey bloklarındaki kadınlar.
Anne su böreği.
Ver bana
Ah.
Anne su böreği gibi açılmış.
ağzıma, ver bana.
Evet dostlarım, bu bizim Kayserimizin meşhur içli ketesi. Ama biz peynirli tarafını yaptık.
Vallahi güzel.
Gördünüz mü katlarını?
Selma hafif tuzsuz mu olmuş, ne olmuş?
Efendim. Ey Ercan dur bir tadına bakayım. Bismillah diyeyim.
<laughs> Selma sen yeme bu saatte Allah aşkına, ben yerim sen yerine. Ben sen göre yerim.
Yemin ederim. Bakın.
Dur Selma, sen tadına bakamadın Selma Allah aşkına. Arkadaşlar vallahi ben sizin yanınızda yemeğe utanıyorum aslında ama.
Arkadaşlarım eğer bu tarifimi denerseniz yemin ediyorum size olumlu sonuç alacaksınız.
Süper olmuş.
Getir kızım, uzaktan ne çekiyorsun? Yanından çek bari.
Tamam.
O kadar emek verdik.
Hmm. Bunun yanında da bir çay. Vallahi
Arkadaşlar yemin ediyorum şunu da parçalayayım mı? Bir göstereyim mi? Belki o şeydir.
Hayır.
Bir yere göstereyim.
Hayır ya.
O zaman şunu göstereyim.
Hayır. Arkadaşlar bundan tanesi beş lira. Selma yüz lira harcamış ya. on tane var değil mi Selma? yirmi tane.
Var.
Tamam. Para, param çıktı.
Arkadaşlar yemin ediyorum size bakın mülfey hamuru gibi oldu.
Ve geç ben yiyeceğim.
Yani şu keteyi bir deneyin.
Gerçekten çok güzel, çok güzel.
Çarşıdan almanıza gerek yok. Yemin ediyorum size muhteşem oldu.
Çarşıdaki böyle güzel olmaz.
Bakın bu tarifi kaçırmayın. Kaçırırsanız vallahi çok şey. Aha o da götürüyor.
Göstereyim mi Sude? Ha.
Yiyeceksin ne olacak ki?
Allah'ım.
Nein.
Ya vallahi övünmek gibi olmasın.
Tamam bırak elini vurma.
Vallahi arkadaşlar övünmek gibi olmasın. Ay canım karıcığım, ellerini dert görmesin. Arkadaşlar bu e, Sivas ketesi işte, Sivas.
Yok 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 Kayseri.
<laughs>
Sivaslardan ben hiç destek görmedim. O yüzden Kayseri diyorum.
Tamam e, arkadaşlar bu o zaman e, Ercan'ın ketesi oldu.
Tursu Denazor da yiyor. Hayır efendim.
<laughs> Selma vlogu kapat da yiyeyim
<laughs>
Aber nochmal schön, du
Selma, yiyeyim.
Dostlar bakın buralar hep ufandı.
hast, hast dich rot im Gesicht.
Kıtır kıtır.
Olsun işte işte.
Yemin ediyorum mutlaka deneyin.
Ha.
Bakın sirke atmayı unutmayın. Bizim normalde Kayseri ketemizi yapıyor kimi tariflerde görüyorum. İnanın o kadar şok oluyorum ki Kayseri ketesi adı altında saçma sapan, yani yalan yanlış, yani saçma demeyelim biraz absürt olmasın, özür diliyorum orada.
Bu uzaklaşacak kafasına vuracağım Selma, sus.
Ercan'cığım biz
Ha, tamam hadi konuş anlat. Sen bu mülüfo değil de bu mülüfo gibi niye böyle dağıldı ben onu anlamadım. Çok güzel olmuş. Kroson gibi olmuş. Ay konuşsun arkadaşlar, bu ağlayacak yoksa. Tamam.
çok vlog gitti.
<laughs>
Özür diliyorum. Ben aslında size tarif vermek istiyorum ama görüyorsunuz.
Malum Ercan.
Efendim, e, kimi arkadaşlarım normal poğaça hamuru e, tarifi veriyorlar.
Anlat.
Tamam öyle bir tarif ama içinde kimleri sirke katmıyor. Bakın sirke katarsanız bu hıyırtıyı alırsınız. Kıtır kıtır olur. Aynı milföy hamuru yapmış mı yap yani milföy hamurunu elde etmiş olursunuz. Benim şekilde yap derseniz daha kolay olur. Ha yok Selma ben öyle uğraşmam derseniz hamurunuzu büyük büyük yuvarlak açıyorsunuz ya. Onu altı beze üst üste koyabilirsiniz. Onu rulo şeklinde çevirip tekrar onları böyle küçük küçük alıp hani o daha pratik oluyor. İsterseniz eğer isterseniz o tarifin hani o model yapılışını da size gösteririm. Ama ben böyle annemden gördüm, böyle alıştım.
Like like.
Bu şekil yapıyorum.
Yani ben, kocam öğretti desene kız.
Ben koca tarafından hiçbir şey öğrenmedim.
Ben öğrettim arkadaşlar.
Hiçbir şey.
Selma en büyük ustamsın kardeşim. Eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Vallahi bakın arkadaşlar ben yiyorum.
Efendim işte biz artık kapatalım mı?
Kusura bakmayın. Abo.
Vlogumuz çok uzun sürdü. Bak Tuğçe'cim fırını göster rica ederim canım benim.
Bak kabarıyor onlar da arkadaşlar.
Bakın dostlar bu da fırınımızın hali. Fırın daha pişmedi. İnşallah onu da yersek o zaman çekeriz.
Gel arkadaşlarla vedalaşalım. Çok uzun oldu vlogumuz Tuğçe. Vallahi kusura bakma.
Sunumu bu, bu değil mi şimdilik?
Bunun tarifi bundan önceki vlogumda var.
Evet.
Eğer isterseniz Selma tarifi çok merak ettik.
Siniz.
Tekrar ver derseniz size ben altına yazarım.
Evet, e, evet benim videomun altına yazın.
Ama isteyen olmadığı için
E, Ercan Bey tarif nasıl olur diye ben size hemen anlatacağım arkadaşlar. <laughs> Tamam.
susmuyor ya. Bir sus, bir sus.
Tamam Selma.
Allah Muhammed aşkına bir sus. Ercan çok konuşuyor.
Vallahi. Tamam. Terledim Selma.
Ama ben ben tarif veriyorum. Senlik bir şey yok ki burada.
Ha, tamam hadi. Ana.
E sen anlat. Ercan ben anlatayım. Müsaade et. Her neyse dostlar ben artık kapatayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın. Dostça kalın. Selma ve Ercan'la kalın.
Yok benimle kalmayın, Ercan'la kalın.
<laughs> Benimle kalın.
Hoşça kalın.